Türkiye'de kaç kişinin koronavirüse yakalandığına dair fotoğrafın ortaya çıkarılması için rastgele test çalışması başlatıldı. Söz konusu testi ise Türkiye İstatistik Kurumu yapacak. Ekipler bilgileri evlere giderek test edecek.
Bu şekilde ağzında
Türkiye İstatistik Kurumu evlerde koronavirüs testi yapacak. Türkiye'nin bağışıklık haritası hazırlanacak. Haberi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vermiş, Türkiye için bir bağışıklık haritası hazırlanacağını açıklamıştı. Uygulamanın detayları da Türkiye Gazetesi'nde yayımlandı. TUİK ekipleri illerin de nüfus oranına göre belli sayıda ev belirleyerek evde yaşayanlara koronavirüs testi yapacak.
sürüntü çubuğumuzun e, ucunu daldırıp
Rastgele seçilen evlere yapılacak testlerle Türkiye'deki virüs yoğunluğunun yüzde olarak dağılımı belirlenecek. Yapılacak hesaplamalarla Türkiye'de kaç kişinin virüse yakalandığı veya henüz hiç virüs bulaşmamış olanların sayısının tahmini olarak ortaya çıkacak. Test için bazı illerde kamuda çalışan diş hekimleri de görevlendirildi. İlk uygulama Antalya'da başladı çünkü Haziran ayı başında kademeli olarak turizm sezonunun başlatılması planlanıyor. Antalya'nın ardından bazı büyük şehirlerde yapılan rastgele testler tüm yurtta yaygınlaştırılacak. Rastgele testlerden elde edilecek sonuçları il pandemi kurulları değerlendirecek. Böylece illerdeki virüs dağılımı yayılma ihtimali de hesaplanıp hangi şehirde hangi yasakların kaldırılacağına karar verilecek. Risk planlaması yapılacak. Virüs yükü düşük illerde bazı yasaklar esnetilecek.
Bu şekilde.
Türkiye İstatistik Kurumu yurt genelinde evlerde yapacağı rastgele virüs testi normalleşme sürecine de ışık tutmuş olacak.
Daha sonra e, solüsyonun içine